Yeni bir Teutonia videosuna hoş geldiniz. Pazarları dolaşırken böyle bir kolye buldum. bir buçuk K H P'li beş kritik, tam beş won altmış beş M abi. Bunu sekiz dokuz won'a satacağımı düşünüyorum. Bu baya baya ucuza kurmuş. Bunu hemen çekmek istiyorum. Pazar hesaplarımızda satış olmadığı için ufak çaplı paralar biriktirmeye çalışıyorum. Burada bir wonluk bir tahta kolye var. Bunu bir won elli M'e satarız. Hiç yoktan kar elde etmiş oluruz. Karbonlar bir won otuz üç M'e kurulmuş. Bunları bir won seksen M'e kuracağım. Şunların hepsini çekelim abi. bir won otuz altı M. bir won otuz dokuzlar da çekelim. Bunlar da kar verir. kırk M de olsa. Güzel paralar elde edebiliriz. bir won seksene de kurarız artık. Bugün bayağı şanslıyız. Hemen Razador yumurtası aldım. Buradan bir tip altı, bir dokuz başlangıçlı bir pet alsak fena olur. Şuradan hemen ilkini Iverkill koyacağım. Bunu da aynısını koyalım. Iverkill nasıl söyleniyor acaba? Rezil mi olduk olmadık mı bilmiyorum.
I wear cell. I wear cell. I wear cell. I wear cell.
İlkine baktık. sıfır dört başlangıç sakat bir petimiz çıktı yine. Abi sıfır dörtle başlamazsın ki be. bir nokta iki başlanmış, üç skill'li ve beş gün. Bu güzel olabilir. Defansı bir nokta dokuz. Bunu altmış günlük veya yüz yirmi günlük pet tipi beş çıktı. Yapılır mı bize abi ya? Artık yedireceğiz bunu. Diğerine bakalım. Neydi diğeri? sıfır dörttü. Pet tipi iki çıktı bu da. sıfır nokta yedi var. bir dokuz başlangıç. iki skill'miş. Buna bakmaya gerek yok. Elimizde bir K D P vardı. Bunu yansıtma yaparak bir won ve bir buçuk won üstü satmaya çalışacağım. Yansıtma biletimiz vardı zaten. Bunu sol tarafa koyuyorduk sanırım. Bunu da sağ tarafa. Umarım doğrudur. Şu an karambole yapıyoruz ama burayı okusak ne diyor? Diğer nesneyi en iyisi yapalım biz. Tamamdır, doğru yaptık. Nasıl görünecek çok merak ediyorum. İşte bu abi ya. Şunun şekle şemale bakar mısın? Şimdi size pet kitabı sandığı nasıl çıkarılır onu göstereceğim. Karma muskasına ihtiyacınız var bu arada. Kamu spotu ve herkesten bir tane sandık alacaksınız abi. Herkes böyle farklı farklı kişiler olacak. Böyle sandıklar doldurun bol bol. Biraz pahalıya alıyoruz ama hiç sorun değil. Pet kitabı sandığı çıkacağı için karımızı yapacağız. İlkinden kırmızı, neydi onun ismi be? İlkinden kırmızı boya çıktı. Bu arada hızlı hızlı açın abi. Ve gördüğünüz gibi pet kitabı <laughs> sandığı çıktı. Karımızı yaptık. Güzel bir won kırk eme satarız bunu. Titanımız da bunun yanında amortisi oldu. Bunu da artı yediye basıp bir won elli eme satarız. Hiç sorun değil. İtemleriniz pazardaysa ve paranız kalmadıysa hemen para kasmasını gösteriyorum size abi. Titan kalkanını artı yediye basın. Toplam maliyeti on M olabilir.
Ve yandı. Hiç sorun değil. Geçebilirdi de. Sonuçta bir won elli M kazanmak var sonunda.
Five minutes later.
Bütün ayakkabıları bastım ve üç tanesi geçebildi. Büyük şanssızlık diyebilirim ve yine yandı. İkincisini basıyorum. Geçti, güzel. Bunların artı dokuzu bir won elli M'e kadar gidebiliyor. Ve iki tane artı sekizimiz var. Bir tanesinin geçmesi önemli ve geçti. bir won elli M gelmiş oldu. Topu topu on M kadar para harcadım resmen. Yani güzel kar yaptık buradan da. Razador taktiğimizi yine uyguladım. Farklı farklı kişilerden sandıklarımızı topladım. Ve pet kitabı sandığı çıktı, görüyorsunuz. Ve yine kar ettik. Bunu da bir won kırk beş M'e satarız artık. Kraliçe meleğlerden hiç umudum yok. Ve on M çıktı zaten. Razadorlardan devam edelim. Bir pet kitabı daha çıksa güzel olur. Mitril çıktı ve yumurta çıktı. Bu güzel oldu. Bunu da artık otuz kırk M'e koyarız. Hiç sorun değil. Son üç sandık ve meleği açtık. on M çıktı. Çar çöp çıktı gerisi de. Bunları da atalım gitsin. Bunları da açalım. Tanrıların özütü. Kenet çıktı ve tecrübe puanı çıktı. Hiç önemli değil. Biz karımızı yaptık sonuçta. beş adet melek sandığı aldım. Tanesine yirmi M para verdim sanırım. Buradan da güzel karlar yaparsak fena olur ve tanesinden on M çıktı. Yine açalım. Yine on M çıktı. Böyle olmaması gerekiyordu. altmış M patlatsa fena olur. Üçüncü sandığımızı da açalım ve on M çıktı. Anka'ya görüyorum. Bunu basmayla hiç uğraşamam şu an. Artı sekiz artı dokuz lazım bize ama biraz kırk elli won olması gerekiyor ve demirci taşlar olması gerekiyor. Kutsamayla basılacağını hiç düşünmüyorum. Ve sonuncu sandığımızdan da yine on M çıktı. Güzel bir zarar ettik beş sandıktan da. Pazarlarımızdaki eşyalarımız satılmaya başlandı ve yirmi bir won beş yüz kırk M kadar bir paramız var. Hemen Antika Onyx basmak istiyorum. Tanesi yetmiş M'e kadar düşmüş. Bunlar üç won'a kadar satılabiliyor ve geçmedi. Hiç sorun değil, yine alalım. Bu sefer geçecektir. Onyx'lerden umutluyum. Mitsi'ye kadar gidebilirim. seksen M'e niye çıktı bu abi? seksenden alalım şöyle. Yine basıyoruz. Bakalım geçecek mi? Ve geçti. üç won karımızı elde ettik. Ben hepsini toplayıp geleyim en iyisi ya. Böyle teker teker uğraşacağız mı? En iyisi bir tane daha basalım. Ondan sonra hepsini toplarız. Bir güzel basarız abi. Şuradan seksen M'den yine alalım. Basıyorum ve geçmedi. Yine alalım. Artık kar edene kadar zararla bırakmayacağım asla. Yine basıyorum. Hadi geç be abi. Geçmedi. Bu kadar da olmaz. Resmen üç turu da yaktık. Yine alalım.
Fifteen minutes later.
Ve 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 bütün antika simyaları topladık. Buradan güzel karlar yapmak istiyorum artık. Ve geçti tekte, süpersin sen. Yine basıyorum. Buradan bir beş altı tane alsak güzel olur ve yandı. Devam ediyoruz. Yine geçmedi. ikide iki yaktık. Böyle olmaması gerekiyor. Şuradan bir önden atalım. Yandı Yakut.
Bu sefer geçti. Bakalım antika geçecek mi? Geçiyor musun? Geçti. Adamsın sen. Yine geç. Geçmedi. Yapma bunu bize ama ya. Ve geçti, güzel. Kaçıncıyı bastık? Üçüncü oldu sanırım. Ama dördüncü gelmiyor. Umarım kar elde edebiliriz. Yine yandı. Aşırı zarar etmeye başladık şu an. Yontulmuş basalım, geçti. Yine basalım. Antika yakut oldu. üç won'a kadar gidebiliyor. En azından buradan kar elde edebildik. Yine basalım. Geçecek misin? Geçmedi. Geçmiyor. Böyle bir şey olamaz. Yaktıkça yaktı bu da. Şuradan yine basalım. Bunlar niye geçiyor anlamadım. Galiba basma oranları fazla bunların. Bunlar geçtikçe geçiyor valla. Yine basalım. Yine yandı. Artık geç be. Hele şükür geçti. Artık sonlara geliyoruz. ikide iki yaptık. üçte üç olsun. üçte üç oldu. altı tane geçirdik sanırım. altı çarpı üç desek kaç çıkıyor? on sekiz won ediyor. Yani hemen hemen kar yaptık diyebiliriz. Zararımız yok gibi. Şaman hesabımızda bir adet pet kitabı sandığı vardı. Buradan bir canavar avcısı almamız yok mu? Ve kırmızı kitap verdi. Şöyle hemen bakıyorum. Ne verdin? Büyü bozma kitabı. Hiç sorun değil. Atacağız yere mecburen. Ve tabii ki şamanımızı geliştirmeye devam ediyoruz. sekiz tane parşömenimiz vardı. Bunların hepsini liderliğe harcayacağım. Bunu en kısa sürede P yapmamız gerekiyor. Hemen ilkinden okumaya başlıyoruz. Tabii ki başarısız. İkincisinden başlayalım. Yine başarısız. Üçüncüsünden geçti, dokuz tane kaldı. Bunların geçmesi çok zor ve aşırı fazla kitap istiyor. Toplam yüz elli beş tane kitabın başarılı olması lazım P olması için. Şu anlık sekiz tane kaldı. Halen devam ediyoruz başarısızlığa ve bitti. Sağlık olsun, sekiz tane de iki tane geçirebildik. Bayağı zor. Videomuzun burada sonuna geldik. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. En önemlisi de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.